Evet arkadaşlar, şu an bir kafedeyiz ve elimizde Kinder Joy'larımız var. Hem de Harry Potter'lı. Evet, bir tanesi Mustafa'nın. Bir tanesi
Senin.
Esen'in. <laughs>
Yazıklar olsun be. Allah kahretsin seni.
Heyecan yaptım ondan dolayı. Ve bir tanesi de benim. Birazdan bunları açacağız. Bakacağız içinde ne var. Hemen açalım mı yoksa kahveler gelsin öyle mi?
Hemen açalım.
Açalım.
Çünkü daha kahveleri söylemedik.
Tamam, hadi o zaman. Şimdi açıyoruz.
Kafayı yani.
Bu ne ya?
Evet, göster önce sen. Bir dakika bekleyeceğim şu an ben.
Ne bu be?
Bu ne bilmiyorum.
Ne geldi?
Bileklik geldi.
Aa, bileklik geldi.
Hermione galiba.
Hermione'li bileklik geldi. Bu şekilde. Şunu göstereceğim.
Hiç sevmedim.
Evet.
Ben de sevmedim.
Bu şekilde arkadaşlar Hermione'li bileklik
Ben gidip geri paramı geri alacağım.
Nereden çıktı?
denk geldi.
Hangi taraftan?
Dur şimdi takalım sana bunu.
Bu ne ya?
Hiç hoşlanmadım. Beni tatmin etmedi.
Evet, sendeyiz Mustafa. Şimdi sen aç.
Okey.
Ben bunu istemiyorum.
Evet, bileklik. And bir dakika.
Ya.
Vay.
Ya bu çok güzel bir şey.
Wait, wait, wait. Saat çıktı. <laughs>
Saat mi?
Çok güzel bir şey bu.
Ama kimin? Bir saniye.
Bir dakika. Wow, arkası da
Cetvel.
Cetvelli. Kim bu? Anlat.
tanımıyorum.
Ya böyle şeyler çıkıyor.
Chen gibi.
Ya bana niye onlardan çıkmadı?
Vay, güzel bir şey hissediyorum ben de.
Ya keşke çalkalayıp alsaydım ben de.
Bir daha mı alsak? <laughs> Tam senlik.
Tamam, buna da bakalım.
Şimdi kendimkini açıyorum.
Mustafa sana bağlayalım.
Dıdıt, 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 dıdıt.
Yapmalı.
Yapmalı.
Ya ben neden onu seçmedim?
İşte bu. <laughs> Hagrid. Yes. İşte bu. Arkadaşlar.
Ya çok güzel hem de Hagrid.
Çok tatlı.
Oynamak için bence sadece o ihtiyacı.
Bunu yok, bu şey için.
Araban var mı? Arabanı atarsın.
Tam böyle şey. Asmalık.
Ya bir bakacağım ya bir bakacağım.
Evet, işte Kinder Sürpriz'den çıkanlar. Bir adet Hagrid. Bir adet kol saati. Bir şeyler. Cetvelimsi kol saatimsi. Ve bir adet bu.
Mutlu olmadık ya.
Ben mutluyum ya.
Ben hiç mutlu değilim.
<laughs> Kolunu çek. <laughs> Çok tatlı oldu. <laughs> Yeah.
Benim şu an bir tane daha alasım geldi bundan. Evet, bizdeki Harry Potter aşkı bitmiyordu arkadaşlar. Ecem geldi. Ecem de almak istiyor. Bir tur daha yapacağız. Evet arkadaşlar, Ramstore'a gelip bu sefer hep beraber <laughs> yumurta aldık.
Aa, bakalım kimler varmış.
Az önce Mustafa'ya alınan Lovegood çıktı.
Ya.
Ben 4 tane aldım.
Şimdi bizde kim var? Luna mıydı?
Bana şu çıksın. Ben bu çocuğu çok beğeniyorum.
Müsait, temiz, düzgün bir yere gidince bakacağım.
Ya ben de erkek istiyorum ya. Erkek çocuğu lazım bana.
Aa, ben şu renkli şey istiyorum.
Ben Harry Potter istiyorum, Ron'u istiyorum, Hermione'yi istiyorum, Draco'yu istiyorum.
Medium kadını. Çok tatlı.
Veya Sirius da olur.
Bak gözsüz var. İnşallah bu çıkar bana.
Deneyelim mi? Hepsini açalım.
<laughs> Haydi açalım.
Ya şey de var.
Eğer olmazsa
Sabaha kadar.
Profesöre bak.
<laughs> Aynen.
<laughs> Hadi açın.
Profesöre.
O güzelmiş ya.
Hadi aç.
Hadi merak ettim, hadi.
Hadi aç.
Adam dışarı çıktı, hala bize bakıyor ya.
Buradan da çalabiliriz.
Ne baksın, bekleyeceğim ya.
Küfür edeceğim şimdi.
Burada
Aynen, buradan da
Aç aç.
bekleyeceğim. <laughs> Şimdi açmayacağım.
çalabiliriz. Şunu
Aç aç.
Şu an sinirimi yaşayacağım doya doya.
şöyle keseyim de neler çıktığını.
Açar mısın?
Kesin burada.
İşte beklesin, izlesin bizi.
Aa, Dumbledore çıksın bana.
Evet ya, ben de
Hadi çıkart, aç.
Bu güzelmiş.
istiyorum.
Aç, aç,
Dumbledore kim?
Tamam, bir tane daha açacağım.
aç, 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 aç.
Hangisi?
Hadi bekliyorum.
Dumbledore kim?
Şunu bir çöpe atmam lazım.
Ben de açacağım ya.
Dumbledore kim mi?
Ben izlemedim ve hiçbirini bilmiyorum. Bir tek Harry Potter'ı biliyorum.
Dumbledore kim mi? Bilmesen bile bilirsin be Dumbledore'u.
Gözlüklü Harry Potter biliyorum.
Hadi aç aç.
Oo.
Aa. Ay, 1, 2, 3.
Onu niye çıkarttın ki?
Ay evet, hep birlikte açabilirdim aslında.
Haydi bakalım.
Çok heyecanlıyım o yüzden.
Geliyor. Albus Dumbledore.
Acını mı yine?
Bu başka.
Hayır. Aa.
Oo, Luna Lovegood yine again.
Gözlüklü mözlüklü güzel ya. Ne?
No.
Luna?
Farklı bizimkinden.
Hayır, farklı bir şey bu.
Tipi farklı en azından.
Luna işte bu.
Farklı Luna.
Luna ama farklı bu. Yani bir dakika, ne olarak kullanıyorsun bunu?
Farklı mıymış ona?
Bunu başka bir şey olarak kullanıyorsun.
Onun lastiği var bak.
Şey, evet.
Ne o?
Bilmiyorum ki. Herkes ne o ne o diye soruyor ama dur bakayım
Çok güzel.
Ne o?
şuna bir.
<laughs> Nedir lo?
Bir şey mi düştü?
No.
Lastiği düşmedi değil mi? Tamam, lastiği burada.
Yok içinde.
Buna gelemedim.
Niye bu buradaymış?
Kaleme takılıyor.
Bakayım.
Ofisimin yeni ürünü belli oldu.
<laughs> Luna Lovegood. Evet, sıra sende.
Nasıl duruyor ya kalemde?
Beyza.
Evet.
Lastikle mi?
Ofiste bunu taktım diye.
Güzel.
Heyecandan açamıyorum. Aha, tek göz çıktı.
Oo.
Galiba. Evet.
Hayır, Ron.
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 Ron mu?
Ron çıktı.
Aa! <laughs> Oley.
<laughs>
Artık bir Ron'um da var.
<laughs>
Evet, yeni bir
<laughs> Gaza geldim.
Şimdi daha gireceğiz alacağız.
Kinder daha açılıyor. <laughs>
Siyah. Siyah bir şeyler. Siyah bir şeyler.
Hagrid. Hagrid.
Hagrid.
Okay, now. Ben açmak istiyorum şimdi.
Okay, now.
Okay. Okay. Alright. Öncelikle
Hazır mıyız gençler? Dur, kamerayı düzelteceğim.
Hepimizin evet eve bekleyip şey yapıp hepsini burada açmamız.
Çanta.
4 tane açacağız şimdi.
Geliyor.
4 tane.
Geliyor, geliyor, tek göz geliyor.
Orada da açıyor bak. Yok, açmıyormuş, tamam.
Açmıyorum, kapatmaya çalışıyorum.
Geliyor.
Aldınız yine.
Biz hepsini açmaya başladık da.
Harry Potter.
Bakayım bakayım.
<laughs> Harry Potter.
Oh be. Çok şanslısın.
Bakabilir miyim?
Ben açamayacağım hiçbirini.
Harry Potter.
Bize Luna ve şey çıktı.
Neden? Ben açamayacaksın kendimi
Ron mu?
Ron.
almadım.
Neden?
Ben sevdiklerimi aldım. Ben Harry Potter sevmem ki çok.
Tamam.
Ben de sevmem.
Ben seviyorum ama benim erkek arkadaşımdan Kerem'e aldım.
Benim sevdiklerim de sevmez. Onun için açtım.
Sen de mi
Ben bunu
Doğum günü hediyesi bu mu
açmayacaksın?
bağlayamadım galiba.
Sen de açmıyor mu
aldın çocuğa?
Hayır, doğum günü hediyesi değil.
yani?
Geliyor.
Aa, orada açacağım.
İkincisi.
Hadi. Geliyor geliyor. Magnet alalım ya.
Önce bize göster.
Çekiyorum hadi. Aç bakalım ne çıkacak.
Ron.
Oo, Ron'u da severim.
Ron.
Hadi Hermione de
Ron, Harry
Haydi Hermione.
çıksın işte.
Potter ve şey hepsini çıkarttı ya,
Sana ne çıktı?
Hagrid çıktı.
bravo.
Hagrid uzun saçlı sakallı olan.
Aa, evet evet evet.
Bir de bir tane sarışın kız çıktı, bilmiyorum.
Sen göster sana ne çıktı.
Diğeri de
Aa, şey olan çıkmıştı.
Tatlı.
Sarışın var ya şeyin oda arkadaşı.
Luna.
Evet. Üçüncü kutuyu açıyoruz.
Çok güzel.
Başka çık.
Sizce ne var?
Bakalım bize ne çıktı.
Üçüncü de var.
Bence Hermione çıksın
Hadi Hermione çıksın.
Haydi
Hermione.
ya.
Hermione. Hermione.
Gerçekten mi?
Hermione! Hermione!
Abartmayın bu.
<laughs> 3'te 3.
Ay baksın ya.
Baksın ne yapıyorum zaten.
Bize ne? Bize ne?
3'te 3.
Ha, sen de Hermione çıktı. Sen de Hermione çıktı.
Harry Potter, Ron Weasley, Hermione and Hagrid.
Helal olsun sana. Ben üçüncüyü de merak ettim.
Voldemort.
Abi bana ne çıkacak acaba?
4 tane mi aldın?
Voldemort hadi.
Hayır ya Voldemort.
Senin koleksiyonculuk şako mu?
Voldemort çıksın, Voldemort.
Voldemort.
Kim o?
Tek göz çıktı.
Tek göz çıktı. <laughs> Neydi bu?
Abi nasıl buldunuz bunları?
Neydi bu?
Çok güzel.
Çok merak ettim Potter'den çıkacak.
Aa, biliyordum bunun adını.
Ben de merak ediyorum.
Gidip bir daha mı alsak acaba ya?
<laughs> Bir daha mı alsak?
Çok güzel bu.
Ben artık almayacağım.
Bana Luna ve Ron çıktı.
Bekliyor.
Ay, çok heyecanlandım.
Evet.
<laughs> Hepsini açalım o zaman.
Hala mı?
Hadi.
Yaşa.
Hadi.
O Dumbledore mu?
Ne çıktı?
Dumbledore. <laughs>
Abi herkese bir şey çıktı. Bana ne çıktı acaba?
Aç.
Açamam. Berkem'le ve Kerem'le açacağım.
Gidin diyor, gidin.
Yumurta açmaya devam ediyoruz. Şimdi Ecem de katıldı aramıza. Bakalım ne çıkacak onun yumurtasından.
Hadi, hadi Ecem.
Nereye açıyorum? Burayı açıyorum değil mi?
Hadi Ecem, hadi. Hadi.
Haydi Ecem haydi.
Hadi.
Ne hissediyorsunuz?
Voldemort.
Hadi.
Ya.
<laughs>
Nereye açtın ya?
Ecem uzaklaşmaman lazım sana yani.
Evet, <laughs> Ecem'in <laughs> Luna.
Hadi.
Ama bileklik.
Bu ne ya?
Aa.
Beni hiç mutlu etmedi.
Yeterince sallanmamış.
Evet.
Ağırdı ama.
Güzel aslında ya. Çantana falan takarsın.
Neyse sen de takarsın, ben de.
Hadi.
Çantana falan takarsın bunu.
Bu bir ayraçmış.
Geliyor.
Evet.
Ayraç.
Geliyor.
Ayraç, kalem bağlama şeyi.
Geliyor.
Hepsini kullanabiliriz.
One minute, one minute.
Beni tatmin etmedi bu durum.
Ay, benimki niye açılmıyor?
Aç aç öyle aç.
Aynı zamanda mezura. Neyse ben Luna'yı severim.
Bunu açacaksın.
Bana niye karakter çıkmadı ya?
Oo.
İnşallah güzel bir şey çıkar. Açıyorum. Açamıyorum.
Harry Potter. Harry Potter.
Okey.
Evet, başka açan var mı? Yok, o zaman benim sıramda.
Hayır.
Al, al.
Tamam ben.
Sen çekebilir misin?
Çekerim.
Ya bana niye Luna çıktı ya?
Hadi açalım.
Beyza nerede ya?
O da almaya gitti herhalde.
Bana karakter çıkmadı sonra.
Oo.
Anneniz mi var?
Yine Harry Potter.
Annem Harry Potter çok sever.
Yok. Sirius mu bu? Aa, kız çıktı.
Kim bu ya?
Aa, Chen mi bu? Bilmiyorum. Kim lan bu? <laughs> Kim bu abi? <laughs> Kız çıktı.
Kız mı? Kız değil sanki o ya.
Sirius Black de olabilir, bilmiyorum. Yok şey. Aynen. Yok, Sirius değil.
Sirius Black. Sirius Black bu kadar sevimli değil ya.
Diğeri hangisiydi?
Ben bunu alacağım çöpe atarım bunu.
Bilmiyorum. Bitti mi? Bir tane mi aldın?
Yok. 3 tane aldım ya.
3 tane mi aldın?
Ya bana bu çıktı ya.
Benim poşetim onun içinde mi?
Oo. Hermione again.
Yine mi Hermione?
O zaman benim olsun mu ne olur?
Evet. 5.
Benim şeyim yok.
Ben change yapmak istiyorum.
Kimle change yapacağım?
Bununla change yapabiliriz.
<laughs> Değil, hayır.
Bir tane mi kaldı abi?
Benim poşetim nerede? Sonra koyayım.
Evet, son şey. Çantam içi yumurta kaynadı ya. Normalde almam Kinder yumurtalar.
Kinder'i boykot etmiyorduk değil mi?
Ne diyor?
Hagrid.
Aa, Hagrid.
Gene mi aynı? Kaç tane?
Yine Hagrid. 2 Hagrid, 2 Hermione. Beyza'nkini açıyoruz.
Manyak mıyız ya?
Evet.
Bana karakter çıkmadı
Evet.
Yanlış mı açıyorum?
abi ya.
Evet.
Heyecan yaptım. Herkes de bekliyor.
Oo. Da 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 da.
Aa, bileklik.
Kim?
Kimin ama?
Kim bu?
Harry mi?
Yakışıklı çocuk.
Yakışıklı çocuk.
Şey değil miydi ya?
Hayır, Harry değil.
Edward bu.
Evet.
Edward, ölen Edward var ya. Ölen Edward.
Evet.
Hiç kimseyi bileklik mutlu etmiyor.
Şimdi onu atabilirsin.
Suyu gerçekten.
Hadi sana güveniyoruz. Bütün karakterleri almış olabiliriz.
Abi bana da bıraksaydınız bir tane.
Aa, Harry Potter mı?
Oo, Harry Potter.
Abi ne kadar çok Harry var.
Ama şey, kalemlik olandan.
Güzel ya.
Aa!
Çok iyi.
Kalemlik Harry Potter. Nasıl bir şey yapıyoruz bunu?
Güzel güzel. Tamam neyse bu
Bir de ipi var.
Lastikli şey, kaleme şey yapıyorsun, bağlıyorsun, takıyorsun.
Şey yapıyorum.
Lan bu güzel olmuş.
Ben bunu çöpe atmak istiyorum artık.
Evet. Tut tut tut. <laughs> Bizim eşkal. <laughs> Yaşlar 20 küsür.
Bana güzel şeyler çıkmadı.
Al hadi bir de al.
Hayır hayır.
Al da gel.
Param kalmadı.
Haydi gidelim ya.
10 lira, 20 lira.
Gerçekten.
Hadi magnet alalım ya.
Evet. Hadi magnete gidelim. Evet arkadaşlar, Harry Potter Kinder Sürpriz açılışımızı gerçekleştirmiş bulunmaktayız. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki yumurta <laughs> videosunda görüşmek üzere.
Bay bay.